Videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Hareket edemiyorum. Bekle. Ya ben bakalım ya. Ya oyun kasıyor kasıyor, bildiğin kasıyor ya. Oynayamıyorum ki, kasıyor oyun. Bir şey yapıyorum, yapamıyorum. Yine aynı yere gideceğim. Bak oyuna giriyorum. Hemen ben sıkıyorum, mermi bitmiyor. Adam oraya gidiyor. Belki benim 140 tane mermim vardır. Hepsini boş yere bile sıkmıyorum. Adama sıkıyorum, adam ölmüyor hala. Nasıl bir iş anlamadım ki ya. Ben atlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Oha, oyun bayağı bir kasıyor. Anlamadım bu ne ya. Şu an bu bölgede 8 kişi var. Haritanın üstünde gözüküyor. Bakabilirsiniz. AKM'yi al. Mermiyi al. Mermiyi al. Olmayınca benim sinirim bozuluyor ya. Telefon bozuldu ya. Alsana lan. Al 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 senin ben. Bakalım adam nerede? 10 kill rekorunu geçmeye çalışacağım. Rekor dedim yani 10 kill'i geçmeye çalışıyorum. Ya sıkıyorum, görüyorsunuz ya. Böyle iş olmaz olsun ya. Ne biçim bir şeyse artık. Adama sıkıyorum, adam ölmüyor. Hile açmış adam.
Bu arada bir şey deneyeceğim. Sinirim bozuldu ya. Hani şey vardı ya deney. Şeyde gidiyorsun. Böyle silahı böyle tutuyorsun. Onu deneyeceğim işte. Ben gireyim görürsünüz hemen. Arkadaşlar ben böyle silah sonra ben öyle oynuyorum. Yeni açıyorum herhalde. 4 kişi açtım bu arada. Şimdi hepsini açıyorum. Yani siz görürsünüz, görenler görmüş, görmeyenler görmemiş. TikTok'tan görebilirsiniz. PUBG silah beleş silah akımı yazarsanız çıkabilir herhalde. Ben de o silah olduğu için deneyebiliyorum. Ama bu hızlı girsin hemen size gösterebileyim. Bu sona geliyor, sonda duruyor, var ya sinirim bozuluyor ya. Hava çok sıcak bu ara. Çok sıcak. Hava 50 derece. Dün müydü, öbürsü gün müydü? Gece 3'e kadar uyuyamadım sıcaktan. Heh. Geldi. Şunları devredelim.
I won my last match.
Takip et. Devlet hepsi beni takip ediyormuş ya.
Let's fight together.
Kabul et hızlı. Ya yapamadım ya. Of ya. Ay. Saniye hızlı gitti. Tamam. Dur. Oğlum bunlar. Bana ver. Heh, adamı silah bende kaldı. Çıkıp yine mi denesem acaba? Ya da yok. Kanka buraya atla buraya. Buraya kanka buraya. Atla. Senin ben. Takipten çık. Takipten çık. Sizin ben. Yapacağınız işi. Böyle iş mi olur ya? Takipten çıkmadı. Sinirim bozuldu. Telefon atmış benim. Oha lan paraşüt falan bastı. Hile var oyunda ya. Oyun beni çıldırtmaya çalışıyor ya. Ya yavaş iniyor ya. Ben inip geliyorum. <coughs> Evet arkadaşlar geldim. Nasıl silah yok? Ha doğru ya. Daha yeni başlamıştım. Hemen gidip silah almam lazım. Bir numara 2 dakikada öldü ya.
Help!
Bak 4 numara öldü. Sizin oynayacağınız oyunun.
Please recall me.
You. You. Bana ne bana ne bana ne. Kanka nasıl?
Bak öleceğim öleceğim. Senin ben oyunun var ya. İstiyorum var ya.
Please recall me.
Alsana şunları al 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 al. Herkes kırmış bak adam ya. Gel. Burada adam var.
Help!
Öldü. O da baygın ben baygın.
Please recall me.
Hemen. Tek ben mi kaldım lan? Tek ben kaldım ya. Böyle iş olmaz abi. Nereye kaçtı o adam? Ya. Tek ben kaldım. Böyle bu iş mi?
Please recall me.
Tamam tamam.
Please recall me. Got it.
Bozuk
Got it. Please recall me.
Ya bir sus lan.
Got it.
Geliyoruz işte. Öldürelim. Hop patladık. Şuradan pusu kurabilir miyim acaba? Şuraya geleceğim. Bakalım kimse var mı? Yine. Neredeydin? Senin ben. Oğlum hepsi ölmüş lan. Tamam.
Please recall me.
Tamam oğlum tamam.
Got it.
Bir sabırlı olun ya. Evet arkadaşlar.
Please recall me.
Tamam oğlum, sus abi, sus.
Got it.
Sizin gibi arkadaşlarımın
Please recall me.
Ya tamam tamam, ne var?
Got it.
Salak ya.
Please recall me.
Tövbe tövbe. Bak seni
Got it.
Tamam.
Awesome.
Güzel oynadım. Sağ ol.
Thanks.
Ya bunlara iki dakika arkadaşlarımı çağıracağım. Sizin gibi oyunun al al. Bak ben gidiyorum, bana ne.
Let's go.
Kimsin sen bana gidelim diyorsun. Salak bu da ya. Aslında hiç
I'm recalling a teammate. Got it.
Tamam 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 tamam.
Thanks.
Thanks. Bir. Şurada. Hemen şuna gireceğim. Binin. Binin arabaya.
This ends now, Megatron. Prime still breathes. How tedious.
Çık.
Marked location. Help!
Çevrildi lan. Adam bombayla öldüreceğim. Okey, sıkıntı yok. Böyle elim yana telefon atmış gibi. Bak bana çocuk adam. Gel. Başka nerede adam var? Onu da orada. Nereye gittin lan sen? Ölmüş. Bence 12'li geçebiliriz. Çünkü iyi oynuyoruz. 39 kişi var daha. Ölürler ya bence. Gel. Bak. Adam bana bak lan. Öldürmeyin. Sağ olun. Hepsi benim de. Ben olmasam onlar hiç şey yapamazdı. 10 kili bence geçeriz abi. Baksana. Takım çok güçlü. Al o arabayı. Hemen. Burada bir sürü adam var. Bence burada bekleyelim. Oğlum beni beklesenize lan. Dur dur. Geldim. Burada adam yok. Kanka adam nerede? Adam oradaymış lan. Nerede? Lan nerede? Adam burada gösteriyor oğlum baksana. Mermi şeyleri oluyor. Bak adam burada. Adam şurada.
Bak sonra çocuk adam. 9 kilo geç. 9 kilo kadar geldik. Vallahi iyi oynuyor. M416. Salsana şerefsiz. Benim kilimdi o. Nasıl? Sen nane yemedim mi? Evet arkadaşlar, öldürdük. 9 kilo geldik. Bu şerefsiz benim adamımı çaldı. Kilimi çaldı. Normalde 10 kilim olacaktı şimdi. Lan sen de hemen ölüyorsun ya. 2 dakika adam öldürüyor. Oğlum bu adam öldürmeler ne güzelmiş lan. Sal onu bana. Aga sal. Olmuş gerizekalı ya. Başka adam var mı? Buggy'ye bineceğim ben. Arkadaşlar Buggy'nin deseni var bende. Bakın. Hoppala. Nasıl arkadaşlar? Sen benim kilimi çaldın lan. Beşimi çaldı salak. Şuradan pusu kurmak istiyorum. Çıkılmıyor mu ya? Çıkılıyor. Ama çıkamadık. Niye? Şurada pusu kuracağım. Yere yatacağım. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kanka ben burada pusu kuracağım. Burada adam var. Tamam ben geliyorum lan senin için. Benim koltuğa. Evet arkadaşlar geldim. Bir sorun yaşadım. Şuradan var. Nereye gidiyorsun sen? Bak drop'a git. Çık lan arabadan. Arabayı patlatacağım.
Senin sıkıcın arabam. Nereye? Drop var, drop'a git. Drop var, drop'a git. Drop var, drop'a git. Drop'a gitsene ha. Bak giderim. Drop'a gideceğiz. Tamam sen almayacaksın drop. Hepsi benim. Bana ne? Hepsi benim ki. Hepsini kendim alacağım. O droplardan hepsi benim. Yes or no? Şimdi sen buradan git ben. Ben 2 saniye bunu alayım kardeş. He. E. Hiçbir yok. Kanka bin arabaya. Bin. Başka şurada vardı en son. Bir dakika anne. Şurada mı?
Marked a location.
Tamam sen öldür. Öyle. Ah be. Yine 10 kilo. Bugünlük videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.